Borsa İstanbul yüz endeksi altı Ocak Salı tarihi bir rekor kırarak günü on iki bin yirmi üç seviyesinde kapattı. Grafik, dip seviyelerden başlayan istikrarlı yükseliş trendinin ivme kazanarak trend devam formasyonu şeklinde çalıştığını gösteriyor. Endeks on bir bin beş yüz on bir bin yedi yüz elli bandındaki kısa vadeli konsolidasyonu yukarı yönlü sert kırmış ve on iki bin yirmi üç seviyesinden kapanış yapmıştır. Bu net bir kırılım hareketidir. R S I yetmiş altı virgül sıfır dokuz seviyesinde. Burası aşırı alım bölgesidir. Bu noktada kar realizasyonu ve kısa vadeli bir geri çekilme ihtimali bulunuyor. M A C D histogram güçlenerek artıyor ve M A C D çizgisi sinyal çizgisinin üzerinde makas açarak yükselişi destekliyor. Formasyonun kırılım noktası on bir bin yedi yüz elli seviyesidir. Bu seviye artık eski direnç, yeni destek prensibiyle çalışacaktır. Hafta içerisinde grafik geri çekilerek bu desteği test edebilir. Formasyonun stop loss seviyesi ise on bir bin altı yüz seviyesi olacaktır. Olası bir düzeltmede breakout bölgesinin altına sarkılması ve orada kalıcılık sağlanması trendin bozulduğuna işaret eder. Formasyonun yarım fiyat hedefi on iki bin dört yüz elli seviyesidir. Kısa vadeli Fibonacci impuls hedefi ve ilk kar realizasyonu bölgesi. Ana fiyat hedefi ise on iki bin dokuz yüz seviyesidir. Mevcut dalganın orta vadeli teknik uzatma hedefi.